Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş olarak ifade edilen bir Ramazan ayına daha kavuşmanın sevincini yaşıyoruz. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Değerli müminler, bu mübarek Ramazan ikliminde selam konusunu ele almaya gayreti içerisinde olacağız. Selamlaşma Müslümanlar arasında bir paroladır, bir güvendir, bir duadır. Benden sana zarar gelmez demektir. Aynı zamanda bir duadır. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerine olsun demektir. Günümüzde de bizler bu kelimeyi nasıl kullanıyoruz veya kimlere karşı kullanıyoruz? Sadece tanıdıklarımıza mı yoksa tanıdık tanımadık herkese mi? İnşallah bu konuyu ele alma gayreti içerisinde olacağız. Öncelikle selam kelimesine baktığımızda gizli ve açık her türlü kötülüklerden ve eksikliklerden uzak olma, selamet bulma gibi anlamlara gelmekte. Selam deyince yine hatırladığımız bir şey var ki Esma-i Hüsna'dan, yani Yüce Rabbimizin isimlerinden bir isim Esselam.
Kelimesi Kur'an-ı Kerim'de de baktığımızda da gerek selam olarak gerek de tahiyye olaraktan karşımıza çıktığını görmekteyiz selam kelimesinin değerli müminler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de namazların sonunda yapmış olduğu dua ve bizler de selam verdikten sonra okumuş olduğumuz o kısım nedir o? Allahümme entes selamu ve minkes selam. Ey Allah'ım sen selamsın, selam sendendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylemiş olduğu dualardan ve bizler de namazlarımızdan sonra da ne yapıyoruz? Bu duayı ediyoruz değerli müminler. İlk selamlaşmaya bakalım. İlk selamlaşma şu şekilde ifade edilmekte. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı yarattığında hadi git meleklere, onlara selam ver. Ve senin selamına nasıl karşılık vereceklerini de güzelce dinle. Neden? Çünkü o sizin selamınız ve çocuklarınızın da selamı olacaktır buyuruyor. Adem Aleyhisselam meleklere Esselamu Aleyküm dedi. Melekler Esselamu Aleyke ve Rahmetullah karşılığını verdiler. Kur'an-ı Kerim'den ayetlerle gittiğimizde görmüş olduğumuz bir durum, cennete giden kimseler de selam ile karşılanacaklar. Zümer suresinin 73. ayeti kerimesi. Selamun aleyküm tibtum. Selam olsun sizlere, tertemiz geldiniz. Fedhuluha halidin. Sonsuz olarak ne yapın? Oraya girin. Onun öncesine bakalım. Rablerine karşı gelmekten sakınanlara ise bölük bölük cennete sevk edilir o kimseler. Oraya varıp da kapıları açıldığında bekçilerin, o cennetteki bekçilerin, o meleklerin söylemiş olduğu sözler. Onunla karşılama, selam sizle, tertemiz geldiniz, artık ebedi kalmak üzere girin buraya derler. Cennet ehlinin de birbiri arasında selamlaşacağını haber veriyor Yunus suresinin 10. ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Da'vahum fiha subhanekallahumma ve tehiyyetuhum selam. İşte onların duaları nedir? Oradaki duaları Allah'ım senin noksan sıfatlardan tenzih ederiz sözleridir. Ve tehiyyetühüm fiha selam. Onlar da karşılaştıklarında söylemiş oldukları bir söz var ki nedir o da? Selam sözüdür değerli müminler.
Selam vermek imanın alametidir. Yine bir ayet-i kerime bağlamında buna bakalım. Nisa suresi 94. ayet-i kerime. Ey iman edenler hitabıyla başlıyor. Allah yolunda savaşa çıktığınız zaman anlayıp dinleyin. Size selam verene dünya hayatının geçici menfaatlerine dalaraktan kötü bir iş yapmayın. Yani burada ifade edilmek istenen nedir? Kişi ben iman ettim diyorsa, selam diyorsa ne olacak? Bir savaş halinde dahi olsanız onun ağzından çıkana itibar edeceksiniz. Dünya hayatına, yani o ganimet sevdasına düşüp de sakın ha başka şeyler yapmayın. Onu öldürmeye kalkışmayın. Devamlı bakıyoruz ayet-i kerimede. Siz de daha önce böyleydiniz mealinde olduğunu görmekteyiz değerli müminler. Selamlaşmanın önemi, tabi her şeyin bir adabı var. Normalde kullanmış olduğumuz en küçük bir eşyanın bile kullanma kılavuzu var. Onlara riayet edersek daha uzun ömürlü olacak ve onu daha elverişli bir şekilde kullanmış olacağız. İşte Müslümanlar da birbirleri arasında ilk karşılaştıkları söz selam olmalı. Yine bir ayeti kerime, Nur suresi 61. ayeti kerime. Evlere girdiğiniz zaman Allah tarafından mübarek ve pek güzel bir yaşama dileği olarak kendinize, birbirinize selam verin. Eve girme adabı olarak selamdan bahsediyor Yüce Rabbimiz. Burada da bu kurallara uyaraktan ne yapmamız lazım? Birbirimizle karşılaştığımızda ilk sözümüz selam olmalı. Evlere girdiğimizde de hane halkımıza da selam vermemiz güzel bir davranış olacaktır. Küçük yaştan itibaren Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunan Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Ya büneyye, ey evladım, ey oğulcuğum, İze dehalte ala ehlike fesellim. Ailenin yanına girdiğinde selam ver. Yekün bereketen aleyke ve ala ehli beytik. İşte o selam neye vesile olur? Sana ve ailene berekete vesile olur buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine benzer hadis-i şeriflerle devam edelim. Ya eyyühennas, ey insanlar, efşü selam. Aranızda ne yapın? Selamı yayın. Ve ed'imut ta'am, yemek yedirin. Ve silül erham, akrabalık ilişkilerini de gözden geçirin, önem verin. Sıla-i rahim dediğimiz akrabaları ziyaret edin, onların halini hatrını sorun. Bir diğeri de ne? Ve sallu ennâsü niyâmun tedhulul cennete biselamin. Bir madde daha var. O da nedir? Herkes uykudayken namaz kılın.
Bu sayılan maddeler içerisinde konumuzla ilgili olan selamı yaymak maddesi vardı. İşte bunları yaparsanız ne olur? İnşallah cennete girersiniz buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Selam vermek demek ki neymiş? Aynı zamanda cennete girmenin anahtarlarından birisi olduğunu görüyoruz değerli müminler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisini de sık sık ifade ederiz. La tedhulûnel cennete hattâ tu'minû. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Ve la tu'minû hattâ tehâbbû. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. İşte bu sözün devamı da var değerli müminler. Orada da bakıyoruz. Evela edüllüküm ala şeyin izâ fealtumuhu tehabebtum. Sizler birbirinize bir şey söyleyeceksiniz. İşte o söylediğiniz şey aranızdaki muhabbeti artırır. Size bunu söyleyeyim mi? Aranızda muhabbeti artıracak bir şeyi size söyleyeyim mi? Efşüs selam beyneküm. Aranızda selamı yayınız buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Birbirimizle muhabbet dolu olmak mı istiyoruz? Önce Yüce Rabbimizin selamıyla birbirimizi selamlayalım değerli müminler. Üç şey kardeşine olan sevgini halis kılar. Karşılaştığında selam vermen, bir mecliste ona yer açman ve onu isimlerinden en sevimlisiyle çağırman. İşte insanlık ilişkilerinde dikkat edeceğimiz hususlardan bazıları. Önce selamlaşma. Eğer bir meclise geldiğinde ona yer açma, yer ayırma. Bu da ne olacak? Muhabbeti artıracak. Neden? Çünkü bak bana sevgi duyuyorlar, saygılılar şeklinde insan ne yapacak? Bir itibarının olduğunu görecek, kendisine değer verildiğini görecek değerli müminler ve bir de isimlerinden en güzeliyle çağrılması da çok çok önemli. Zaten insan ilişkilerinde de dikkatli olmamız gereken hususlardan biri kişinin ismi neyse onunla hitap etmek, nasıl çağrılmak istiyorsa ona uygun bir şekilde çağrılmak. Bu da Müslümanlar arasındaki ilişkileri pekiştiren güzel işlerdendir değerli müminler. Hangi İslam davranışı daha üstündür diye sorulan soruya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemek yedirmen, tanıdığın tanımadığın herkese selam vermen buyuruyor. Bir başka hadis-i şerifte de Tanımadığın kimselere selam vermemek. Yani sadece tanıdığımız kişilere selam vermenin de kıyamet alametlerinden olduğunu belirtiyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte günümüzde de dikkat edeceğimiz hususlardan biri. Sadece tanıdıklarımıza değil, tanımadıklarımıza da selam vermek çok çok önemlidir ki gördük hadis-i şeriflerde ne olacak? Muhabbeti artıracaktır değerli müminler. İzin almadan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelen kimseye de Peygamberimiz uyarılarda bulunuyor. İrci, geri dön. Fegulüs selam aleyküm eedhul. Ne yap? Önce bir izin al, girebilir miyim de selam ver. Evet. Geri dön, önce esselamu aleyküm, girebilir miyim de. Burada izin konusu da çok çok önemli. Ne olacak? Öncelikle izin isteyeceğiz. Daha sonrasında da selam vererek yanına gideceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den görülenleri en güzel şekilde uygulamaya çalışan, gökteki yıldızlar gibidir buyurulan o ashab-ı kiramdan Abdullah bin Ömer radıyallahu anh da selam konusuna o kadar çok önem veriyor ki çarşıda, pazarda kimi görürse selam veriyor ve onunla birlikte pazara giden kimse de diyor ki sen pek pazar işlerinden de anlamazsın anlamında, alışverişlerine vakıf değilsin, pazar yerinde oturamazsın. Niçin pazar yerine böyle gidiyorsun? Sorusuna şöyle cevap veriyor Abdullah bin Ömer. Biz selam vermek için çıkıyoruz. Rastladıklarımıza selam vereceğiz. Evet, buradaki niyet ne? Amaç ne? Gezip dolaşmak, etrafına bakınmak şeklinde değil, bir insanlarla buluşma ortamı sağlanmış, pazar kurulmuş, o yere ne niyetle gitmek? Selamlaşmak niyetiyle gitmek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o emrini, buyruğunu, tavsiyesini en güzel bir şekilde yerine getirmek amacıyla oraya gittiğini ifade ediyor Abdullah bin Ömer radıyallahu anh. İlk selam vermenin fazileti çok çok önemli değerli müminler. Ve yine selamlaşma adabı ile söyleyeceğimiz nedir? Ayakta olan oturan kimseye selam verir. Vasıtaya binen kimse yaya olan kimseye selam verir. Az olan grup çok olan gruba selam verir şeklinde selamlaşma sıralamalarını da ifade edebiliriz. İki grup var. Bunlardan birisinin selam vermesi ve yine o gruptan bir tanesinin selam alması da yeterli olacaktır.
Nisa suresinin 86. ayeti kerimesi. Selam verildi. O selamı bizler nasıl alacağız? Bir selam ile selamlandığınız zaman siz de ondan daha güzeli ile selamlayın veya aynısıyla karşılık verin. Selamun aleyküm denildi. Aleyküm selam tam karşılığı. Aleyküm selam ve rahmetullah bir fazlası. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatühü şeklinde de fazla. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Esselamu aleyküm diyene 10 sevap diyor. Bir başka kişi geldiğinde Esselamu aleyküm ve rahmetullah 20 sevap, Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü 30 sevap diyor. Yani burada da ne kadar fazlalaştırabilirsek Allah'ın rahmetini de bereketini de ekleyebilirsek selamımıza daha fazla sevap olacağını belirtiyor. Yüce Rabbimiz aramızda selamı yayanlardan eylesin inşallah. Yüce Rabbimiz bu mübarek zaman diliminde yapmış olduğumuz ibadetleri kabul eylesin. Kim inanarak, karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan'ı ihya ederse geçmiş günahları affolunur müjdesine nail olanlardan Yüce Rabbimiz cümlemizi nasip eylesin. Yüce Rabbimizin rahmeti, bereketi, hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun. Lillahil Fatiha.